İbrahim Kahveci, otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört, Karar. Türk ırkının soyu kuruyor. Daha önce dokuz Temmuz günü dindar ve milliyetçi kimdir diye yazmıştım. Orada dindarlık kısmı için bir tablo vermiştim. O tabloya göre Türkiye dünya yolsuzluk sıralamasında otuz kırk arası bir yerden yüz on sekizinci sıraya düşüyor. Ve sormuştum, bu kadar dindarlıkla bu kadar yolsuzluk nasıl bir arada olabiliyor? Bunu gerçekten merak ediyorum. Bu kadar yolsuzluk ve bu kadar dini söylem nasıl aynı bedende yer bulabiliyor? Bize öğretilen İslam'la iktidarın gördüğü İslam arasında çok büyük fark olduğu belli. Hani FETÖ'nün dava uğruna bütün büyük günahları sevap yapması gibi bir şey. Gelelim Kutsal İttifak'ın milliyetçilik kısmına. O yazıda da nüfus bölümüne yer vermiştim. Ama TÜİK dün beş yılda bir yayınladığı nüfus projeksiyonunu açıklayınca konuya tekrar dönüyorum. Önce geçen yazıdan bazı notlar ileteyim. Bir ülkenin nüfusunun aynı kalması için aile başına ya da kadın başına doğum oranının iki nokta bir olması gerekiyor. Türkiye'de bu oran en son iki bin on altı yılına ait. Son oransa bir nokta elli bir ile iki bin yirmi üç yılına ait. Bu oran A B ortalamasına eşit. Lakin Türkiye'de bazı bölge ve illerin doğum oranı çok daha vahim. Mesela İstanbul, Ankara, İzmir artık bir nokta yirmilere düşmüş durumda. Karadeniz ise bir nokta otuz seviyelerinde. İç Anadolu ise bir nokta kırklarda seyrediyor. İşte TÜİK bu veriler eşliğinde Türkiye'nin nüfus projeksiyonunu açıkladı. Ama bu kez tek senaryo olarak değil, üç senaryo üzerinden gitti. iki bin on sekiz yılındaki nüfus projeksiyonuna göre iki bin yirmi üç yılında nüfusumuz seksen altı nokta dokuz milyon olacaktı. Oysa iki bin yirmi üç yılında Türkiye nüfusu seksen beş milyon üç yüz yetmiş iki binde kaldı. Ortada bir buçuk milyon gibi bir sapma var. Bu çok ama çok feci bir durum, hatta fecaat diyebiliriz. iki bin on sekiz yılındaki hesaplara göre iki bin elli yılında Türkiye nüfusu yüz dört milyon yedi yüz kırk dokuz bin kişi olacaktı. Oysa şimdi bütün senaryolara göre Türkiye nüfusu hiçbir zaman yüz milyonu aşamayacak. Ana senaryoya göre iki bin elli yılında doksan üç milyon yedi yüz yetmiş beş bin, kötü senaryoya göre ise seksen dokuz milyon dört yüz doksan dört bin kişi olacağız. En iyimser senaryoda bile doksan sekiz milyon beş yüz doksan dört binde kalacağız. Ben iki bin on sekiz senaryosunda ülkemizde doğum oranının iki nokta sıfır ve doğum sayısının bir milyon iki yüz elli yedi bin olduğunu gördüğümde TÜİK'in kötümser senaryosunun bile iyimser kaldığını görüyorum.
Bu durumda ne olacağız? iki bin kırk dört yılında seksen dokuz milyon dokuz yüz elli dokuz bine ulaşıp sonrasında nüfusumuz hızla düşmeye başlayacak. iki bin altmış bir yılında iki bin yirmi üç nüfusuna geri dönmüş olacağız ama asıl sonuç iki bin yüz yılına ait. Türkiye bu nüfus yapısıyla devam ederse iki bin yüz yılında elli beş milyonun bile altına düşmüş olacak. Evet, durumumuz bu. Nüfusumuz neden artmayacak ve neden düşecek? Sorunun cevabı yakın geçmişimizde görülüyor. Ekonomi gerçekten iyileşince aileler daha çok bebek sahibi oluyor. iki bin bir krizinden sonra düşen bebek sayısı iki bin üç yılında yeniden artmaya başlıyor. Ta ki iki bin sekiz küresel buhrana kadar. Sonra yine iki bin on birde bebek sayısı artışa geçiyor. Ve iki bin on dört. Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olmasından sonra felaket başlıyor. iki bin on dört yılında yetmiş yedi nokta yedi milyon nüfus içinde bir milyon üç yüz elli bir bin bebek doğuyor. Ama bugün iki bin yirmi üç nüfusu seksen beş nokta dört milyon olmasına rağmen doğan bebek sayısı dokuz yüz elli sekiz bine geriliyor. Doğum oranı da iki nokta on dokuzdan bir nokta elli bire iniyor. Felaket ama tam bir felaket. Çünkü biz zenginleşmedik. Biz Almanya gibi, Japonya gibi zenginlikten bu duruma düşmedik. Bizdeki nüfus sorunu fakirlikten kaynaklanıyor. Bir yıl sonrası için karamsarlık oranı yüzde yedilerden yüzde yirmi altılara fırlamış durumda. Ülkede mutluluk düzeyi altmış altılardan ellilere inmiş durumda. Mutsuzluk ve umutsuzluk aile yapısını ve doğum oranlarını bitirme noktasına getirdi. Lafla üç çocuk yapın demekle iş bitmiyor. İcraatla milletin umudunu ve mutluluğunu yükseltmek gerekiyor. Ekonomik beklentilerin yıktığı en büyük sorun nüfus yapımız oldu. Yakın gelecekte yaşlı sayısı o kadar artacak ki onlara bakacak yeni bebek geriden gelmiyor. O nedenle diyorum, bizim geleceğimiz karanlık ötesi bir durumda. Türk ırkının soyu kuruyor ama kimseden ses çıkmıyor. Acaba bu ülkeyi ve milleti koltuklarından, makamlarından daha çok seven biri çıkacak mı? Lafla peynir gemisi yürümediği gibi lafla bebek sahibi olunamadığını da gördük. Ben ülkemde gerçekten milliyetçi bir kesimin olmasını ve bu temel sorunu görmelerini arzu ederdim. Yakında kendi ülkemizde azınlığa düşerek Türkiye'yi kaybedeceğimiz bir durumla karşılaşabiliriz. En azından torunlarımızın bu sorunu çok büyük oranda yaşayacakları aşikardır. Umarım bu sorun anlaşılır ve bir an önce ülkeye mutluluk ve umut getiren bir yönetim anlayışı hakim olur. En azından evlatlarımıza ve torunlarımıza acıyalım. İbrahim Kahveci.